Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Temel halde bulunan hidrojen atomuna on üç elektron volt kinetik enerjili elektronlar gönderiliyormuş. Hidrojen atomundan hangi ışımalar yapılabilir diyor. on üç elektron volt öncelikle temel halde bulunan atomun elektronunu en fazla on iki yetmiş beşe uyarabilir. Çünkü on üç sıfır altıya enerjisi yetmiyor. N eşittir dört durumuna geçen bu elektron ise temel hale dönmek isteyecektir. Temel hale dönerken yapabileceği farklı ışımalı sayısı n çarpı n eksi bir bölü iki ile bulunabilir. N yerine dört yazdığımızda dört çarpı üç bölü ikiden altı farklı ışıma değerine ulaşabilir. Bunları göstermek gerekirse şöyle yapabiliriz. Bir direkt olarak inebilir. Ya da önce iki kademe sonra bir kademe inebilir. Ya da önce bir kademe sonra iki kademe inebilir. Ya da teker teker inerek temel hale dönmek ister. Farklı ışıma sayılarını şöyle yapabiliriz. Şuna bir numaralı ışın, şuna iki numara, şuna üç numara, bu da dört, şu beş ve şu aradaki de altı numara olsun. Burada şuna dikkat edin. Şu iki enerji değeri birbirine ayrı, aynı olduğu için farklı ışıma olarak değerlendirilemez. Bir de şunların ikisi aynı olduğu için farklı enerjili ışıma olarak değerlendirilmiyor. Ve bu geçişlerin özel seri isimleri vardır. Eğer n eşittir bire iniyorsa bu serinin adı Lyman serisidir. Eğer n eşittir ikiye iniyorsa üst yörüngelerden bunun adı Balmer serisidir. N eşittir üçe iniyorsa Paschen serisidir ve müfredatımız şu an bu kadarını kapsıyor arkadaşlar. Peki burada ise bir seviye fark veya iki seviye farkla geçiş var. Örneğin n eşittir dörtten n eşittir bire gördüğünüz gibi üç seviye fark. iki numaralı ışın n eşittir dörtten n eşittir ikiye iki seviye farkla gelmiş. Bunların da şöyle bir isimleri oluyor. Eğer bir seviye farkla inerse Balmer alfa, Lyman alfa veya Paschen alfa adı alıyor. Eğer iki seviye farkla inerse yanına beta geliyor. Eğer üç seviye farkla gelirse de yanına gamma işareti geliyor. Şimdi hemen bakalım Lyman beta var mı? Bir kere Lyman olması için n eşittir bire iniyor olması lazım. Beta olduğu için iki seviye farkla gelecek. Yani n eşittir üçten bire inecek. N eşittir üçten bire inen bir enerji değeri var mı? Evet, beş numaralı enerji buna tekabül ediyor. O zaman Lyman beta ışıması olur. Paschen olması için n eşittir üçe iniyor olması lazım. Paschen alfa dediği için bir seviye farkla gelmeli. Yani n eşittir dörtten n eşittir üçe inmeli. N eşittir dörtten n eşittir üçe inen enerji değerimiz de dört numaralı ışındır. Yani bunu da yapabilir. Balmer serisi dediği için n eşittir ikiye inmeli. Yalnız gamma diyor. Bu arada Balmer'in ekstra bir gösterim simgesi var. Balmer'i H diye de gösterebiliyor. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Gamma dediği için üç seviye farkla gelmeli. O zaman n eşittir ikiden üç seviye fark n eşittir beştir. beşten ikiye inmeli. E beşe çıkmamış bir elektron beşten ikiye inemeyeceğine göre Balmer gamma ışıması yapamayacaktır. Cevap C şıkkı olur.